Arkadaşlar merhaba. Bugün sadece tek kart çeşitleriyle oynadığımız mücadeleye devam edeceğiz. Şu anda sekize bir gidiyoruz. Bugün kullanacağımız deste ise böyle bir sadece elektrikli kartlardan oluşan deste. Bunu da aynı şekilde yorumlardan görerek aldım. Bakalım mücadeleyi fullleyebilecek miyiz? Eğer bunun gibi challenge önerileriniz var ise yorumlara yazarsanız ben de elimden geldiğince yapmaya çalışırım. Hadi başlayalım. Aki. E, ne oynadığını bilmiyorum, o yüzden zaten pek de bir atak kartımız yok ama sadece elektro dev ile gidebiliriz. Umarım onu ana kuleye açtırtmazsın. Ama bu kadar beklediğine göre evet. Açtırdı. X'i falan olabilir mi acaba? Direkt şövalye ile başladı ama veya mezarlık. Şöyle bir elektro ejder atalım. Bizim elektro kafesi kırarsa çok iyi olur. Çok güzel. Şu an elinde yavru ejderi var. Atak yapmayı bekliyor sanırım. Ama arkadan geliyor. Tamam, şu an pek bir atak kartı kalmadı. Yani mezarlığı direkt atamaz. O yüzden bir elektro dev atalım. O varil biraz geç atmış olabiliriz. Şimdi yıldırımı kafesine doğru vurursak, gerçi buz büyücüsü de orada ama biz yine de kafesine atalım. Nereye atacaksın? Tamam, şöyle. Şimdi mecburen kasırgasını da kullanmak zorunda, yoksa bayağı bir hasar vereceğiz. Evet. Bütün iksirini kullandı orada. Ee, ona elektro atalım. Mezarlık için de şok birliğini kullanırız eğer atarsa. Attı. Burada atması güzel oldu çünkü iksirde kalmadığı için zehirde döndüremeyecek. Rahat savunduk. Ama deste biraz zor. Çünkü hızlı dönen bir deste. Şimdi elektro ejderi e, köprünün oradan attığımda zehirlemesi gerekiyor sanırım. Yoksa rahatça öldüremez. Şöyle bir yıldırım. E, kafesini direkt yine ortaya atarsa bir test atabilirim. Tamam, çok iyi. Oradan yavruyu da görüyor mu acaba bizim Tesla? Çok iyi görüyormuş. Ama tabii ki yetişmedi. Bir tane daha elektro dev atalım. O Tesla buz büyücüyü halleder. Ani bir atak yiyebiliriz diye şok birliğini bekletiyorum ama atmadı. Savunmada kalacak sanırım.
Elektro ölmeden o ejderi alırsak. Bir de elektro atayım oraya. Şu an hiç yoktan biraz hasar verebiliriz sanırım. Milim canla bayağı vurdu. Üstüne bir de elektro vurdu. Çok iyi. Ee, şöyle atacağım ama sanırım tersten bir atak yiyebiliriz. Evet. Keşke biraz bekleseydik. Ee, şurada tutacağım onları. Zehirini de attı. Çok güzel. O ruh niye arkaya vurmadı onu anlamadım ama. Evet, neredeyse bütün kartlarını tekrardan çevirdi. Ee, Yıldırım'a neyse atalım. Tam gerek yok diyecektim ama çok kart birikti orada. Şu an tekrar zehrini kullanırsa çok güzel. Bir de ruh atalım. Başka bir şey atmaya gerek yok. Tekrardan elektro deve dönebiliriz. Tesla'mız da hala yaşıyor. Rakibin savunmaya niyeti yok sanırım. Şöyle bir Tesla bırakalım. Tamam, zehrini de kullandı. Şu an çok rahat savunabiliriz aslında. Kafesi dönmüş. Zehri de dönmüş. Benim oraya bir yıldırım hemen döndürmem lazım. elli yedi yetiyor mu? Yetiyor. Tamam, güzel bir maçtı. Zorlayıcı bir maçtı. Rakip biraz daha iyi oynasaydı kazanabilirdi bence. Yani onun hataları yüzünden kazandık. Devam edelim. Elimizde elektrodev yok. Zaten gelseydi atar mıydım bilmiyorum. Biraz bekleyelim. Şimdi bu mod oldu sanki. Prensesler bitti. Köprüden Dart Goblin başladı. Her neyse şöyle bir çarpma. Ne oynadığı hakkında tam bir fikrim yok. Artık var. E, havanın olduğu bir tane iskelet kral destesi vardı sanırım. Onu oynuyor. Çok fazla e, küçük birliği var. Tabii bir de havanı var. E, Elektrodev'in en büyük antilerinden bir tanesi. Şimdi oraya yıldırım atarsak Dart Goblin'i çok rahat çalışır. O yüzden atmayacağım.
Evet, dediğim gibi o Dart Goblin minyon sürüsüne gerek var mıydı? Bilemedim. Bütün ikisini kullandı orada. Yani bayağı sıkıntılı bir deste. Özellikle de alev topu olduğu için aynı yerden kart spamlamak bizim için biraz zor. Elektro dev ile elektro ejder kombosu yaparak belki bir hasar verebiliriz. Ama ben yenebileceğimizi düşünüyorum. Bakalım. E, onu şöyle ortaya çekelim. Çok güzel. Havanı erken atması, e, bayağı iyi oldu bizim için. Benim elektro dev zaten oraya gidene kadar havan büyük ihtimalle ölmüş olur. Şöyle tersten atalım. O da tersten geliyor ama şu an bizim için savunmak bir tık daha önemli. Çünkü kule verirsek kule almamız zor. O yüzden biz savunmada kalalım. O elektro dev tek başına gitsin. Tamam, ona bir de elektro atacağız mecburen. Minyon sürüsünü çöp etti orada. Tesla'yı şu şekilde koyacağım. Belki önünü destekleyebilir, evet. O dart vurmasın diye çarpma attım. Şimdi tekrardan biz sol taraftan gidelim. Çünkü atak yönünü değiştirirsek bizim için iyi olmadığını fark ettim. Rakip çünkü tek taraftan baskı yaparsa savunmamız zor. Oraya bir yıldırım. Şimdi elektro ejderimiz bayağı bir çalışabilir. Bir de çarpma atalım. Gerçi gerek bile kalmadı ama elektro dev milim canlı yine biraz vurdu. Çok iyi, elektro ejder de kuleyi gördü. Şu an o da artık korursa biraz yandık gibi sanki. Ama korumadı. Niye korumadın kanka? Elektroda bir vuruş attı. Çok güzel. Şu an bence aldık aldık. Hemen oraya bir çarpma. Kanka elektro dev orayı alır. Bir şeyler dağıt yoksa alır orayı. üç yüz seksen iki. Yıldırım ve çarpma yetmiyor. Şöyle elektro dev atalım. Tam o zaten baskıya devam edecek. Rahatça savunabilelim diye attım.
Şöyle elektrojleri de atalım. Bizim oraya iki yıldırım çevirmemiz lazım. Şöyle ilkini attım. Havan koyar diye attım ama koymadı. Eyvah. Tamam, şöyle yaparsak zaten yıldırımı çevirdik. Çok güzel. Oraya sürü falan atsaydı bloklayabilirdi belki ama denemedi. Bu maç da çok uzun sürdü ama bakalım, devam edelim. Kane. Asyalı bir arkadaş sanırım. Ee, ne oynadığını bilmiyorum. T S ile başlamak aslında mantıklı ama ben o riske girmeyeceğim. Belki değişik kartları falan vardır. Şok Birliği ile başlayalım. Altın Şövalye. Umarım Pekka falan değilsindir. Şimdi T S'ye atabiliriz. Sanırım o da elektrodev kullanıyor. Biz şöyle atalım. O mezar taşı çok sıkıntı çıkartmayacak çünkü canının yarısı gidecek orada. En kötü bir çarpma atarız ama bizim Tesla şu an ölecek. O elektrodevi nasıl savunacağız bilmiyorum. Hatta savunabiliriz. Şöyle yapalım. Atağı desteklemeye gerek yok. Eğer o şok birliğini kasırgayla elektrodeve çekerse çok güzelsin. Tamam. Çok rahat savunduk. Üstüne bizim elektrodevde bayağı bir hasar verecek oraya. Hatta kuleyi alabilir. Ee, önüne altın şövalye atarsa direkt yıldırım kullanacağım. Biraz hasar alacağız ama yapacak bir şey yok. Evet. İlk o şarjlanmasını vursun. Şimdi bir yıldırım. Yani eşleşme bizde mi tam bilmiyorum ama yıldırım kullandığını varsayarsak şok birliğimizde olması bayağı bir avantaj. Bir de Tesla'mız var özellikle. Eğer hata yapmazsak yenmesi biraz zor. Şöyle biz de aynı yerden atalım. Ben yine aynı taktiğimi yapacağım. Şöyle bir ruh. Şok birliği bir şey atarsa da Tesla'yı kullanırız. Hatta direkt şöyle çekelim. Yıldırımını evet sol kuleye vurdu. Ama sol kule için elektrodev çeviremez herhalde. Gerçi çevirmesini de beklemeyelim. Biz bir tane daha elektrodev atabiliriz. Rahat savunacağını düşünüyorum ama amaç zaten atak yaptırmak yerine savunmada kalması.
Onu da yanlış attı. Şu an direkt önden atmazsan zaten maç bitti. Gerçi atsan da bitti kanka. Şok birliğinden alınabilecek en yüksek verimi aldık sanırım. Güzel oyundu. Yani destemiz biraz garip ama şaşırtıcı bir şekilde bayağı iş yaptı. Şöyle son maça geçelim. Hadi bakalım, sonraki de bulduk. Ne oynadığını bilmiyorum. Şöyle bir çarpma atalım. Şu an atak yapamayız, o yüzden Tesla bırakmak mantıklı. Hem ne oynadığını öğrenmiş oluruz. Tomruk. X falan olabilir mi acaba? Eğer oynuyorsa da sanırım roketli olanı kullanıyor. Çünkü bombacıyı genelde alevle kullanmıyorlar. Aa yok, köstebek. Yalnız köstebeği savunmak bayağı bir zor. Şöyle elektro atalım. Bir kare prens veya hayaletimiz olmadığı için o her atak yaptığında bizi biraz zarara sokacaktır. Ama tabii ki yenme ihtimalimiz var. Tesla'sı olduğunu düşünüyorum bu arada. Biz atak yaparken o da atak yaparsa, yani mantıklı olan bu tabii ki. Bizi biraz zorlayabilir. Eğer yapmazsa da yıldırımı attığımız anda sağlam bir atak çıkartabiliriz. Gerçi dönmeyecek ama o da dediğimi yaptı. Elektrojler sanırım köprüde kaldı. Kule vurmazsa çok iyi. Tamam, bayağı iyi. Onu öldürdüğünde hemen bir tane ruh atalım. Ana kuleyi açtırmayı dener mi acaba? Denedi de beceremedi. Yine hızlı bir atak yiyoruz. Ee, şöyle bir elektro. Yani bunu yenmemiz biraz zor. Evet, kabul ediyorum. Şöyle bir elektro dev atalım. Yani şu anda tek güvencem elektro ejderha. Alev topunu ölmeyen bir kart çünkü ve Tesla'yı da denk getiremezse bayağı bir iş yapabilir. Gerçi onu keşke önden atsaydık. Tamam, alevini kullandı. Şöyle atalım. Ee, oraya bir de yıldırım çevirirsek.
Gerçi yine aynı kartları çevirdi. Destesi hızlı olduğu için. Biz şöyle bir defansif Tesla atalım. Eğer köstebeği arkaya atmazsa Tesla da oradan çalışabilir. Bakalım yavaş yavaş gidiyoruz. Eğer alabilirsek. Şu an atak yönünü değiştirse çok güzel olabilir ama öyle bir hata yapmıyor tabii ki. Çok iyi, oradan bombacıyı da aldık. Kanka şu Tesla'nı döndürme artık. Şu an elinde savunma kartı kalmadı ama önden atarsam yine savunabilir. Köstebek falan döndürür. Yine sakin olmak zorundayız ve bayağı bir vurduk oraya. Çok güzel. Bombacısını da kullandı. Rakip bayağı bir hata yaptı. Bakalım burada aldık aldık yoksa sıkıntı. Tekrardan elimizde yıldırım var. Çok iyi, bizimkiler arkaya döndü. Kanka aleve döndüğünü söyleme bana. Kanka ya. Elektroyu da atacağım. Teslan dönmüş olmasın artık, dönmüş. Eyvah. Aleve bitiyor şu anda. Kanka kuleye atacaktın, ne yaptın? Yıldırma bitti. Tamam, çok iyi. Panikledi mi ne yaptı anlamadım. Niye öyle bir şey yaptı ama. Neyse, sorgulamayalım. Bence hepsi çok iyi maçlardı yani on iki galibiyeti aldık. Şöyle son iki rakibin kupalarına bakacağım. altı bin beş yüz ve diğeri de beş bin sekiz yüz. Her neyse, sandığımızı açalım. Bir tane efsanevi patlatırsan bana bayağı bir altın lazım. Max olan kartları vermesi de çok iyi. Ama pek de güzel bir şey vermedi. Neyse, umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.